Arkadaşlar merhaba. Sıradaki konumuz evirmeyen yükselteç devresi veya evirmeyen yükselteç bağlantı şekli dememiz daha doğru olur. Bu bağlantı şeklinde gördüğünüz gibi devre evirmeyen uç tarafında, gerilim kaynağı evirmeyen uç tarafında kurulmuş. Şimdi bu devrede output gerilimini buradaki VG'yi giriş gerilimi olarak düşünürsek giriş gerilimi cinsinden yazalım. Burada yapacağımız şey, bakın bütün opamp devrelerinde devrenin şekli, şemali, türü nasıl olursa olsun yapacağınız şey bu noktadaki gerilimleri belirlemek. Zaten bu iki noktanın gerilimi birbirinin aynısı olacak. Bu gerilimi bitirdikten sonra, bu gerilimi belirledikten sonra yukarıdaki devreyi bu gerilim değerine göre analiz etmek. Hepsindeki temel prensip bu. Peki burada bu belirlediğimiz noktanın gerilimi ne kadardır? Bunu anlamaya çalışalım. Yani şu noktanın gerilimi ne kadardır? Şunu biliyorum ki ben buradan bir akım geçişi yok. Yani burası açık devre gibi düşünebilirsiniz. Yani aslında sorumuz şu hale alıyor. Böyle bir devrede buraya A dersem, A noktası dersem, burası da sıfır noktası, şurası. VA gerilimi ne kadardır diye sorarsak, bu RS direncinden bir akım geçişi yok. Yani burada bir gerilim düşümü yok. VRS 0, akım geçişi olmadığı için. Yani bir açık devre. Bu devrede arkadaşlar VA gerilimi VG gerilimine eşit olacaktır. Yani şu uçlardan okuyacağınız gerilim kaynak gerilimine eşit olacaktır. Evet, VA geriliminin VG gerilimine eşit olması gerektiğini umarım buradaki açık devre görünümünden anlamış olduk. Şimdi tekrar sorumuza dönersek artık ben bu noktanın gerilimini biliyorum. Bu noktanın gerilimi VG'ye eşit. Öyleyse bu noktanın gerilimi de VG'ye eşittir. Artık benim için soru bir opamp sorusu olmaktan çıkmıştır. Şu hat boyunca VA, VG ve V output, VO ilişkisini bulmam gerekiyor. Bakın uzun yöntemi bir anlatayım. Ondan sonra kısa yöntemini anlatacağım. Buradan bir I akımı geçtiğini düşünelim. Buradan bir akım geçişi olmadığına göre ve bu I akımının gelip buradan devam ettiğini düşünelim. Buradaki I akımı neye eşit olacaktır? Buranın gerilimi V output, buranın gerilimi VG. V output eksi VG bölü RF. Bu I akımı. Bu I akımı aynı zamanda aynı bu I akımıdır. Peki bu I akımını nasıl ifade edebilirim? VG eksi 0 bölü RS. Yani VG bölü RS. Şimdi RF'yi bu tarafa atalım. V output eksi VG eşittir RF bölü RS çarpı VG. VG'yi de karşı tarafa atarsak V output eşittir RF bölü RS VG artı VG. Bunu daha yakışıklı, daha düzgün bir formda yazmak için burayı RS bölü RS ile çarparsam, yani bir nevi payda eşitlersem ne olacak? RF artı RS bölü RS çarpı VG eşittir V output olacaktır. Yani böyle bir devrede nasıl formülize ediyoruz? Dirençlerin toplamı bölü RS direnci çarpı bu gerilim eşittir V output şeklinde ifade ediyoruz. Bakın bir de şunu düşünelim. Şimdi aynı devre, aynı bu devreden buraya bir parçasını aldım. Buranın gerilimini biliyorum, VG. Buranın gerilimini biliyorum, V output. Gerilim bölme kuralını hatırlıyor muyuz? Gerilim bölme kuralı bize ne der? Seri bağlı iki direnci uygulayacak olursak, buranın gerilimine yine VA diyelim. Buna R1, buna R2 dersek, bu noktaya da VB diyelim. VB gerilimi, yani R2'nin uçlarındaki gerilim, R2 direnci bölü R1 artı R2 çarpı kolun komple gerilimi VA ile bulunur idi. Peki bu devreyle bu devreyi birbirine benzetebilir miyiz? Benzetmemize gerek yok. Aslında aynısı. Yani opamp'ın üst bölümüne gerilim bölme kuralını uygulayabiliriz. Bu şekilde döndürdüğüm zaman bakın bu devreyle aynı. Buranın gerilimine V output. Buranın gerilimine VG. Öyleyse VG gerilimi eşittir RS direnci bölü toplam direnç çarpı kolun gerilimi. İşte VG gerilimini bu şekilde gerilim bölme kuralından basitçe bulabiliriz. Bu da uzun yolu, yani buradan VG'yi çekerseniz RS bölü RF artı RS çarpı V output olacaktır. Bunların hiçbirini ezberlemenize, hiçbirini böyle modamot harflerle ezberlemenize gerek yok. Analiz, opamp analizi dediğimizde yapacağımız birinci işlem, giriş uçlarının gerilimleri zaten birbirine eşit. Uç gerilimlerini bul.
Bul. İkinci işlem, akımı sıfır kabul et. Hangi akımı? Buradan geçecek akımı sıfır kabul et. Sıfır kabul et. İdeal opamp şartları ve daha sonra üçüncü olarak da devre analizini uygula. Yapmanız gereken, devrenin bağlantısı nasıl olursa olsun, devrenin türü nasıl olursa olsun, opamp varsa yapmanız gereken 3 adım bu. Evet, devam edeceğiz arkadaşlar.